Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pare Şeytan Siyah. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cake Club açıyoruz. Sürpriz hayvan figürünü açıyoruz sevgili seyirciler. Sunucumuzu şöyle içine alalım. Sen şunu dur. İnşallah dinozor çıkar. Hemen ben bir açayım. Evet. Lolalay'ın kaya taşı çıktı. Karşınızda Lolalay'ın kaya taşı. Tabi ateş var. Karşınızda bizim Lola sevinecek. Aa, Lolalay'ın kaya taşını bulmuşum. Evet, buldum Lolalay'ın kaya taşını. Lola hep kaya taşını kaybediyor. Burada da kumu var. Bunu göstereceğim. Fazla yapmak istemiyorum videoyu. Hepinizi görüşürüz diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi yürü kara taş. Videoyu bitiriyoruz. <laughs> Hadi. Goodbye.